Bir ayette şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Onlardan öyleleri vardır ki dillerini kitaba doğru eğip bükerler ki bu okur gördüklerini kitaptan sanırsınız diye. Oysa o kitaptan değildir, bu Allah katındandır derler. Oysa Allah katından değildir, bildikleri halde yalan söylerler diyor Yüce Rabbimiz.
Bir daha söyle.
On, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Onlardan öyleleri vardır ki dillerini kitaba doğru eğip bükerler ki bu okur gördüklerini kitaptan sanasınız diye.
Ha. Ya diyorsun bunu nereden çıkarttın? E, Kur'an'dan söylüyorum ya diyor.
Evet hocam inşallah.
Nerede Kur'an'da? E, hadis zaten anlatıyor ya diyor. Ya kardeşim sen delirdin mi sen be adam mı? <laughs> Kur'an'dan diyorsun, arkasından hadisten diyorsun sen. Kur'an'dansa ayetten göstert.
Evet.
Ya hadisten ne farkı var ya diyor. Aynısı işte diyor. Ha ayet hadis ne fark eder diyor.
Evet inşallah.
E kardeşim uydurmuşsun orada. O uydurma. Kuran Allah'ın hükmü.
İnşallah hocam.
Oysa o kitaptan değildir diyor. Hocam ona rağmen devam.
Tabii Kuran hükmü değil. Allah'ın hükmü değil.
İnşallah.
Hocam Allah başka bir ayette şöyle buyuruyor. Biz sana hakkı ve en güzel açıklama tarzını getirdik buyuruyor.
Bak diyor ki Cenab-ı Hak Ankebut Suresi elli bir. Kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Onlar ne diyor biliyor musunuz? Yetmiyor. Tabii yetmez ya diyor. Hadis olmadan Kur'an'ın kıymeti yoktur diyor. Bak hadis ve Kuran. Şimdi diyor ki hadis tek başına yeter mi? Yeter diyor. Kuran tek başına yeter mi? Yetmez diyor. Sırf Kur'an'dan hareket edersen delalete düşersin diyor. Ama sırf hadiste hareket edersen kurtuluşa erersin diyor. E niye mahvoldunuz o zaman? Bak kendilerine okunan bu kitabı, Kur'an'ı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Adam yetmiyor diyor. Açık açık söylüyor. Bak Nahl suresi yüz on altı, şeytan Allah'a sığınırım. Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla, yani uydurma hadisler çıkartmanız dolayısıyla şuna helal buna haram demeyin. Ya Kur'an'dan soruyoruz, haram mı bu? E Kur'an'a göre tabii ki haram değil diyor. Ya kardeşim diyor, geçenlerde bir gelenekçi bir tipten karşılaştım. Eğer Kur'an'a göre o zaman diyor çok sade bir din ortaya çıkar diyor. O her şey çok kolay o zaman diyor. Din kalmıyor ki o zaman diyor. Din kalmıyor o zaman diyor yani. Namaz da çok kolay diyor. Her şey çok kolay diyor. Öyle din olur mu ya diyor. Önce bir din çıkartmış. Önce bir kendi kafasına bir din çıkarmış. Sonra onu Kur'an'da arıyor. Bulamadığında kabul etmiyor. Yani benim bulduğum, önceden bulduğum dini ben Kur'an'da ararım diyor. Bulamıyorsam yoksa o geçersizdir diyor.
Hocam Allah özellikle.
Bir ayette şöyle diyor Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Siz Allah'a dininizi mi öğreteceksiniz diyor buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Onlar da işte Allah'a din öğretmeye ve ahlak öğretmeye kalkıyorlar.